Vallahi köye geldik, sen oturmaya geldin herhalde. Seni çalışman için getirdim buraya.
Olur, çalışırım.
Biraz erik falan topla.
Ne yapmam lazım?
Erik toplayacaksın ya. Harika bir yerdeyiz yine. Şöyle çınar ağacının altında. Tabii şeyler sarmış hemen çınar ağacını. Ay sarmaşık. Biraz dinlenelim dedik. Bayağı bir yürüdük. Tabii dereler yaz geldiği için kurumuş vaziyette. Çok az bir su akıyor. Kışın buralar gürül gürüldü. Tabii içeride bakın şeyler de var. Hep lavralar. Bunlar büyüyünce kurbağa mı olacak ablası?
Larva.
Larva.
Kurbağa larvası. Tabii onların hepsi kurumuş olacak.
Ay, çok güzel burası ya. Çok sessiz.
Hava sıcak ya, buradan çıkasım yok şu anda. Bayağı bir sıcak.
Değil mi, ne kadar serin burası. Suyla suratını yıka biraz. Bak helikopter böceği de dolaşıyor buralarda.
Ya
Ha. Burada helikopter böceği çok.
suyun olduğu yerde sivrisinek olur, helikopter böceği olur, kurbağa olur, yılan olur, bizim gibi insanlar olur. Olur da olur.
Biraz kuş sesi dinle.
Ne kadar güzel bağ bahçe yapmışlar buraya, çok güzel. Dereden sulasınlar diye yapmışlar ama dere de kurumuş ki.
Kışın güzel akıyor bu dere canım.
Yani
Karlar eridi artık.
artık yalnız buranın arkadaşlar şeyi, kışı kış, yazı da yaz.
Yakmaya başladı değil mi bayağı bayağı?
Evet, kışı acayip soğuk.
Gördün mü motosikletle gelirken nasıl sıcak esiyordu rüzgar? Acayip sıcak esiyordu ha.
İşte artık bu şey hava durumu diyor zaten, bu haftadan sonra artık sıcak artışları olacakmış. 5 ile 6 derece artacakmış.
Hı hı.
Yani sıcağı çekeceğiz. Nasıl kışın soğuğunu çektiysek.
Evet.
Hadi gel biraz daha erik toplayalım.
Bak bak bak, bunlar kelebek mi? Şu siyahlar ne?
Kelebek.
Nasıl kelebek onlar ya?
Kelebek değil ya, sinek sinek.
Nasıl bir sinek o öyle? Siyah kanatlı.
Helikoptere benziyor.
He?
Siyah helikopter, o Skorki. <laughs> Onlar Skorki.
Skorski ya.
Skorski. Heh, evet.
Otur biraz dinlenelim ya. Çok yorulduk vallahi. Bayağı bir yol yürüdük.
Ben de bir poşet buluyorum kışladım da.
Sen orada ne yapıyorsun amca?
Ben burada kapı yaptım da hayvanlar geçiyor bu tarafa.
He. He, hayvanlar geçiyor ha.
Hayvanları burada zaplamak için.
He.
Bunun için orasını yaptım da.
Yabani hayvan var mı amca burada?
Ve domuz çok burada.
Hadi ya.
Domuz mu? Hadi ya.
Biz kışın geldik.
Sabah 5
Şu ağaçların içinde tilki ölmüştü.
Tilki mi? Tabii.
Onun kovuğunda böyle tilkinin kürkünü gördük hatta.
Bu şeydir o, hir olmasın.
Kafası
Hire vardır orada çok. Hire aynı tilkinin tüyündedir onlar.
bilmiyorum ki.
He.
Ha, belki de.
Benzeyedir yani.
Neymiş onlar?
Hiredir.
Hire.
Sincaptırlar bir de.
Yok sincap değil abi.
Yok abi, bayağı
Tilki tilki bayağı
Ha tamam
büyüktü.
büyük.
o zaman tamam.
Bayağı büyük, bayağı büyük.
Olabilir tabii zayıflıkla.
E sen şu kuzuların kapısını açsak sever miyiz?
Ay çok
Hem nasıl ya?
<laughs> Çok tatlılar ya.
tatlı ya.
Vermesi.
Baksana şu kovuğa ya.
Evet.
Yılan yaşamış demek ki burada.
Vallahi yılan da olur, çıyan da olur, hepsi olur.
Tabii hepsi oluyor.
Doğayla baş başasın.
Ver amca, yardım edeyim sana. Ver onlardan bir tanesini.
Yok yok, burada hemen burada bırakacağım ben onları zaten.
He.
Kuzuların yanında bırak.
Tamam.
Fark etmez.
Kuzuların çok tatlı ya.
Bahçede yapıyorsun değil mi amca şuraya?
Nere?
Bahçe ekiyor musun domates, biber?
Yok burası satıldı burası. Burası satılıyor öyle.
Niye bu köylüler çok satıyor ya?
Yok köyde insan kalmadı ya.
İnsan kalmadı, gençler gitti değil mi?
Evet. Tabii en genç işte bizim gibiler.
Ya
Biz de 67 yaşındayız.
Maşallah.
benim babam da annem de çiftçi, biz de Trakyalıyız.
Trakya ha.
Evet, benim babam da çiftçilik yapıyor köyde.
Siz tam hakiki şey çiftçisiniz. Trakya demek ne demek?
Ama
Türkiye'nin bir tarafını besleyen bir yer orası Trakya.
aynen, ama bizim oralarda koyun kuzu pek bakmıyorlar abi ya.
Ama sizin orada olmaz. Çünkü bir kesim değil sizin.
Aynen. Aynen böyle düz ova.
O tabii o. Gözün yere bildiği yer o sizin orada.
Geldin mi hiç o taraflara?
Geçtim.
Lüleburgaz benim memleket.
İşte buralara var mı? Ben geçtim yani. Şurada.
Hay biz buraya geldikçe gelip bu kuzuları seviyoruz demek seninmiş.
Bizim.
<laughs> Ay çok güzel.
Gel, gel.
Gel ot da bulamıyoruz, hayvanlara atalım.
Gel.
Sen girse.
Baksana otları var orada onların. Bak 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 nasıl koşturup geliyorlar.
Var da onlar. Aa, oraya çıkıyorlar onlar.
E tabii canım.
İçeride onlar şeyler. Gelin.
Ay.
İlgiler içeride de var.
Gel, gel, gel.
Maşallah. Bu kuzular hep kışın doğuruyor değil mi?
Ya şimdi bunlar bu yıllarda belli olmaz.
Gel. Gel.
12 ay doğum yapıyor.
Gel. Gel.
Koyunlar eskisi gibi değil.
Ana.
Kışın geldiğimizde hep küçücüktüler de.
Evet, evet. Bak şunlar da işte bir haftalık.
Ay maşallah bunları da.
Bir haftalık bunlar. Bir haftada bayağı büyümüşler.
<laughs> İkiz onlar.
Ay maşallah şuna.
Gel.
Gel. Gel.
Ben tutuvereyim bize size.
Gel.
Ama kaçmaz onlar. Tut tut ha. Tut.
<laughs> Getir dışarı getir.
Yakaladım seni. Dur azıcık seveyim seni. Dur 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 dur.
Öbür kupağı da tutuvereyim ben de.
Anne çiçeğim için, anne çiçeğim için. Anne çiçeğim için. Ay yavrum.
Gel şöyle gölgeye gel.
Kuzum, yavrum.
Gel böyle gel gel. <laughs>
Ah, ah, ah. Abisi bak. Abisi şunun güzelliğine bak yavrum. Kara gözlüm benim. Çok tatlı değil mi? Ay yavrum, kucağıma alıp böyle sevesim var. Oy kuzu, kuzu. Anne yavrum. Nasıl kıyamadan kesiyorlar ya.
E büyüyünce kesiyorlar canım. Bak bir tane daha geldi ha.
Ah güzel kuzum bak bu da.
Soba ayırdım analarından ben bunları.
Bak bak bak.
Ha?
Ha, anneleri nerede bunların?
Anneler şu karşıda çağrıda.
He.
Ah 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 şunun güzelliğine bak yavrum.
Gel. Gel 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 gel.
Ah bunun şunun desenlerine bak.
Gel lan kaçma lan kaçma lan kaçma lan kaçma lan kaçma lan.
Ah güzel kuzum benim. Oh güzel kuzum benim. Oh yavrum. Ah. Ah annesinin kuzusu.
Çok tatlı bu ya, çok tatlı bu ya. Bak nasıl sevdiriyor kendini bak.
Evet.
<laughs> Yavaş.
Bak nasıl sevdiriyor bak kendini.
Evet. Daha bir haftalık ya bunlar.
Bir haftalık bunlar daha 2-3 güne de onlar da evde köyde yani köydeki evde onları annesinin yanında
Maşallah.
Hı.
öyle bakıyoruz onlara da.
Aa, onun için onlar
Ha burada bak bunların otlayacağı yerler var. Bak koca yer var burada.
Tabii tabii.
Burası evet.
Annesi orada otluyordur.
Ha.
Süt yapması lazım.
Amca bunları satıyorsun.
Tabii şimdi
Sonradan.
Ne yapacak?
ya zaten malcılık da biliyorsunuz biraz hani gelin şöyle bak.
Ha.
Ne yapacak yani? Mecburen ticaretini yapmak zorunda.
Tabii mecburuz ya.
Anam gübre bunlar ha.
Çok pahalı. Mesela şimdi bir de küresel ısınma var diyorlar biliyor musun?
Evet evet.
Yani şeyler çok
Ne yapıyorsun? Gel. <laughs> Gelin bakayım. Gel. Ay bunlar, işte bunlar özgür burada.
Kovalama kovalama hayvanı.
Ne kadar güzel.
biraz ısınmaz bunlar.
Senin yerin güzelmiş ama amca burası ha.
Allah işte burası babamızdan kalma burada ya.
He.
Vallahi.
Kendimiz de aldık bir parça.
Ha.
Bak
Ay köyümü özledim ya. Of.
köy mü sizinki de?
Köy köy.
Bizimki de köy.
Bizimkisi de köy. Babam da 75 yaşında ama hala çiftçilik yapıyor.
Ya biz <laughs> toprağı ellemedik duramayız artık.
Aynen. Ha, sen bu eriği mi diyorsun?
Ya şimdi burada da var. Erik de bu içerideki öteki dışarıda yani. Hayır için başladım ben onu.
Anladım. Maşallah ya abi.
Ya toplam bunlardan.
Çok güzel. Çok güzel.
Bunlara erik değil, papaz eriği değil bunlara kimisi bilmiyor ki.
Ha, evet.
Oo, bu söğütleri de siz mi diktiniz böyle?
Bunlar kavak bunlar.
Kavak pardon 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 özür dilerim kavak.
Ha, bu tarafı bana aitti.
He.
Şimdi o tarafı satıldı.
He.
Geçenlerde bizim Ayvalık'tan biri yabancılar geliyor.
Ha, yabancılar geliyor.
Şu geldiğiniz yerde bir yeni bina var.
Ha, yeni bina var o işte. Ha.
Cebine sok.
Heh, sağ olasın amcacığım çok sağ ol.
Çok güzel. Çok teşekkürler.
Orada o Amerika'dan gelme bu.
Ha, Amerika'dan gelme.
Amerika'da.
Ha. E, yaz kış yaşıyorlar mı burada?
Şimdi yaz kış burada o. Bir tek kadın yani dul bir kadını.
Hmm. Hadi ya tek başına.
Tek başına duruyor orada.
Hmm.
Onlar da muhabbetimiz çok iyi.
Evet iyi, iyi. Uyum sağlıyorlar yani.
Isırganlarım da var.
Vallahi şimdi hiçbir zararı yok köye yani.
Evet evet.
Herkes özlüyor doğal yaşamı.
Tabii ya.
Biz yıllarca İstanbul'dan artık kaçtık geldik ama
Çok güzelmiş. Kaça sattılar amca orayı?
Ya şimdi fiyatları belli olmayı bir şey diyemeyeceğim sana ama şimdi yani tutturabildiklerine iş.
Belli olmuyor ya. Evet. Tutturabildiği fiyata doğru.
Bizim gibi tabii bilmiyor fiyatını.
Evet.
Dışarıdan gelen de mesela ne bileyim ki ben şimdi dönümü 10 bin liradan 50 bin liraya kadar.
Evet, belli değil fiyatlar.
O aşağıdan gelirken oranın fiyatını biliyor.
Var. Hı hı.
Bir duvar çevirlik bir çeşmenin yanında bir yer var.
Hı hı. Hı hı.
Bir dönümden az bir fazla bir dönüm bir yer işte.
Evet.
550 bin liramış.
550 bin liraya satıyor.
Dönüm yer.
550 bin lira.
Evet.
Ama şeyleri falan o masrafı kendi yaptı yani. 500 200-300 binde masraf yaptı herhalde tahmin.
Evet. Evet tabii ya. Yapılmaz mı?
Şu doğal taş olan evi bahsediyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Çok güzel toparlamış.
Bu o değil. Bu aşağıda köye girişte var bir yer. Arabada
Bu doğal taş olan ev Türk mü?
Kürt şey İstanbul'u.
Ha, İstanbul.
İstanbul'u 30 sene durmuş.
Çok güzel buralar ya.
30 sene durduktan sonra bu geldi buraya yerleşti. Burada durmuş. İşte burada duruyor. Gelip gidiyor bir de çiftlik gibi bir yer almış böyle 12-13 dönüm bir yer almış.